Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Hayırlı geceler, geceniz mübarek olsun, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te vaktimiz az. Sayılı günler çabuk tükenir. Gelip geçer, anlayamayız. Bir bakmışız ki Ramazan-ı Şerif gelmiş, geçmiş. Hangi ara Ramazan'ın yarısına geldik neredeyse, değil mi? Bu Ramazan 29 çekiyor. Bugün kaçı? Değil mi? Neredeyse yarısına geldik ama hangi ara yarısına geldik anlayamadık bile. Şimdi sayılı günler çabuk geçer. Elimizden akıp gidiyor. Aynı böyle akıntıdan şöyle bir nehir akarken üzerinde çok kıymetli eşyalar akıp giderse oradan ne kurtarabilse insanın kârıdır. Yoksa akıntıya kaptırıp kaybettiklerimizin tekrar dönmesi mümkün değil. Biz de şu akıntıdan ne kurtarabilirsek kârımız. Madem vakit az, lüzumlu işler de çok, öyleyse akıllı adam ne yapar? İçimizde Kayseriler var, kitapları kucaklamış da dolaşıyorlar mesela. Ama kitap kucaklayarak iş hallolmuyor. Akıllı adam ne yapar, kurnaz adam? Yükte hafif, pahada ağır şeylerle meşgul olur. Yani madem ki vaktimiz az, madem ki elimizden akıp gidiyor, öyleyse en çok istifade nasıl olur? Yükte hafif, pahada ağır. Bunun da en kıymetlisi, şu sesi biraz ayarlayalım. Var mı sesten anlayan? Heh. En kıymetlisi nedir? Tefekkürü saatin hayrun min ibadeti senetin diye ifade edilen tefekkürün bir saati bir sene nafile ibadetten hayırlıymış. Tefekkür nedir? Kur'an'da düşünülmesi emredilen ne varsa, Cenab-ı Hakk'ın düşünmeye sevk ettiği hangi mevzu, hangi mesele varsa bütün bunları düşünmek, bunlara kafa yormak, bunlarla meşgul olmak bu tefekkürdür. Başka bir yerde bir hadis-i şeriften bahsediliyor. Diyor ki semavat zemine gıpta eder diyor. Semavat dediği sema ehli kimler? Melekler. Zemin dediği de zemin ehli insanlar. Normalde insanların meleklere gıpta etmesi lazım. Bir adam çok iyi bir insansa ne diyoruz? Ya melek gibi adam diyoruz, değil mi? Neden? Çünkü meleklere gıpta ettiğimiz için. Fakat bu sefer işler tersine dönmüş. Semavat zemine gıpta ediyor. Semadakiler, melekler o insanlara gıpta ediyor. Kimdir o insanlar? Melekleri kıskandıran, meleklerin gıpta ettiği insanlar kimdir? Yani onlar ne diyorlar? Hani biz melek gibi adam diyorlar ya, diyoruz ya, onlar da demek hani insan gibi melek diyorlar ama o insan. Kim o insan? Devamında ne diyor hadisin?
Zikir, ibadet ve tefekkür için diyor. Bak, zikir, ibadet ve tefekkür için. Bir iki adam, yani bir iki kişi bile olsa, öyle hani 50-60 kişi, 100, 200, 300, 500 kişi değil. Bir iki adam diyor. Ne kadar? Bir iki nefes diyor. Hadiste geçen ifade bu. Bir iki nefes. Yani birkaç dakika ya, 3-5 dakika. Bir araya gelip kendi Sani Zülcelal'ini birbirlerine tanıyıp tanıttırırlar, anlayıp anlatırlar, sevip sevdirirler diyor. Allah aşkına şuradaki şu içtima, iftardan önce başladı bu sohbet. Daha değil mi? İftar önce sohbet yapıldı, arkasından iftar oldu, iftardan sonra namaz kılındı, bir sohbet daha yapıldı, çay içildi, teravih kılındı, şimdi bir sohbet daha. Bütün bu faaliyetler hadiste bahsedilen, hadisin tam da işaret ettiği faaliyetler değil mi? Hele hele ahir zamanda. Aman ya Rabbi. Mesela şimdi gündüzün ortasında bir adam ışık tutsa elinde, bir fener tutsa kimsenin nazarına gelmediği gibi kimse ona kıymet vermez. Ama aynı ışık çölde, zifiri karanlıkta altından, gümüşten, elmastan daha kıymetlidir. Şimdi bakın, bütün bu manalar ahir zamanın manevi karanlığında herkesin nefsine düşüp de Allah muhafaza gayrimeşruya doğru yuvarlanıp gittiği, kimsenin kimseyi ahiret için, ebedi hayat için ikaz etmediği, herkesin birbirinin gaflet uykusunu artırmak için adeta dünyaya çağırdığı böyle dehşetli bir zamanda şu meclis, şu beraberlik, şu hakikat o kadar kıymetli ki. O yüzden en büyük korkumuz, kaygımız şu meclisten, şu manadan, şu güzellikten, şu hakikattan, şu sohbetlerden ayrılmak, uzak kalmak, şu güzellikleri kaybetmek olacak. En çok bundan korkacağız. Cenab-ı Hak inşallah bizi şu hakikatleri anlayanlardan eylesin. Yoksa kıymetini idrak edemezsek şeytan elimizden alır şu beraberliğimizi, şu manaları elimizden alır, üzülemeyiz bile ya. Ya Allah muhafaza. Cenab-ı Hak inşallah bizi şu meclisten, şu beraberlikten mahrum etmesin, elimizden almasın inşallah. Şimdi insanların en büyük sıkıntılarından, belki de psikolojik problemi olan, bunalıma giren, ondan sonra insanların aleminde aşağılık kompleksi denilen değişik komplekslere giren insanların en çok yaşadıkları hal, en çok bunalıma girme sebepleri ve bunların başında gelen neymiş biliyor musunuz? Değersizlik duygusu. Şimdi insanların piyasasında, toplum arasında insanların birbirlerine verdikleri değerin sadece ve sadece madde, dünya, para olduğu bir dönemde çoğu insan, zengin fakir fark etmez, değersizlik duygusu o insanı perişan ediyor. Zengin için de böyle.
Adam bakıyor ki etrafındaki insanlar ona parası için, malı için, mülkü için, makamı için, şöhreti için selam veriyor. Birazcık şöyle ya bir ayağım diyor tökezlese, azıcık düşsem bana diyor kimse selam vermez diyor. Ve bu hal, bu vaziyet insanlarda değersizlik duygusunu, o da psikolojik problemleri tetikliyor. Yalnızlık duygusunu tetikliyor. Tükenmişlik duygusunu tetikliyor. Bakıyorsunuz manen bir bunalım içine, bir çukur içine düşüyor ve çıkamıyor oradan. Ne yaparsanız yapın bakıyorsunuz ha öyleyse insanların piyasasında, toplum arasında birbirine insanların değer yüklemesi değil de gerçek değeri keşfetmesi ancak bu problemin çözümüdür. Çünkü bana birisinin yüklediği değer, verdiği kıymet onun yargılarına göre. Mesela diyelim iş yerinde patronun gözünde değeriniz ne kadar? Yaptığınız iş kadar. Değil mi? Sosyal medyada takipçiniz kadar. Bilmem akrabalar arasında paranız kadar. Şurada şu kadar, burada bu kadar. Geçen bir tanesiyle konuşuyoruz. Hocam diyor ya, evi sattım diyor, kiraya girdim diyor. Parayla diyor lüks araba aldım diyor. Niye dedim abi böyle bir şey yaptın ya? Hocam diyor iş olmuyor bir türlü diyor. Arabanı görünce herkes diyor senin etrafında dönüyor diyor. Baktım ki insanlar buna itibar ediyor. Ben de diyor insanların itibar ettiği neyse diyor. Şimdi bak buna mahalle baskısı deniyor. Toplum yönlendirmesi deniyor. Toplum insanları riyakarlığa sevk ediyor. Olmadığı şekilde kendini göstermeye sevk ediyor. İnsanlara kendini reklam ettirmeye sevk ediyor. Toplum böyle. Ortam bu. Ve insanların verdikleri kıymetlerle, değer yargılarıyla, alkışlarıyla kendini avutanlar bir gün bir boşluğa düşüyor. Değersizlik duygusu, kıymetsizlik duygusu ve gariptir. Mesela düşünün, askeriyede, askeri mıntıkanın, nizamiyenin içinde asker ne yapıyor? Komutana selam veriyor. Şimdi orada çok değerli. Biz askerdeyken bazı komutanlar hafta sonu bile gelip nizamiyenin içinde geçiriyordu vaktini. Gizip git gez ya, yok. Niye burada dışarıda kimse ona bir kıymet verdiği yok. Ama burada herkes selam duruyor ya. Orada kendini o şekilde tatmin ediyor. Nizamiyenin dışına çıktığın anda senin o rütbelerin beş para etmiyor. Öyle kimse itibar etmiyor ki. Şimdi bakın dünyada senin dünyalıkların, dünyalıklar rütbedir. Şöhretin, makamın, malın, mülkün şu dünya dediğimiz nizamiyenin içinde çıktığın andan itibaren beş para etmiyor. Oradakiler itibar etmiyorlar. Oradakiler malına, makamına, rütbesine bakmıyorlar. Ha, o yüzden adam ne yapmak istiyor? Hep dünyada kalmak istiyor. Hiç nizamiyenin dışına çıkmak istemiyor. Hiç buradan uzaklaşmak istemiyor. Ha, öyleyse şimdi burada geçen orada geçmeyen, burada itibar edilen orada itibar edilmeyen bir şeyler toplamak bir işe yaramıyor. Biz daha önce anlattım. Singapur'a ilk defa gittiğimizde orada medrese açacağız. Bilmiyorduk yani. Cahilliğimizden buradan Türk parası götürdük. Orada medreseyi kiralayacağız ya. Depozitosu, emlakçı parası, şu bu falan hepsini aldık. Gittik şimdi. O gün kaldık Ertesi sabah kahvaltı yapacağız. Dedik ya bir ekmek alalım dışarıdan, gittik. Önce dedik para çevirme yeri bulalım da şu paraları bir dönüştürelim. Onların kendi parasına. Gittik, money changer diyorlar, gittik. Koydum ben parayı, adam baktı. What is this? Bu ne? Dedim Turkish money. Türk parası bu. Adam hiç duymamış. Ne Türk'ü duymuş, ne parasını duymuş, ne Türk lirasını duymuş. Hemen şöyle uzattı bana. Geçmez burada dedi. Neyse oradan bir kardeş bulduk. Türklerden bizim oradaki. Dedim ya böyle böyle bir durum var. Abi dedi burada hiçbir yerde geçmez. Bilmezler bile, tanımazlar bile dedi ya. Ne yapacağız? Onca para elimizde geçmiyor. Orada böyle aklıma geldi. Allah Allah dedim ya. Dünyada Cenab-ı Hak bunu yaşattı bak. Öbür tarafa giderken de topladığımız paralar, mallar, mülkler, rütbeler, makamlar. Bir gideceğiz, diyecekler burada geçmiyor. Çevir bunu, çeviremiyoruz. Cebin para dolu ama o gün açsın. Şimdi Allah Allah dedim ya, bu nedir böyle? Yani hadi neyse orada birilerini bulduk da adam Türkiye'ye para gönderecekmiş. Onun göndereceği paraları aldık. Biz ona Türk parası verdik falan, bir ayar yaptık da öbür tarafta bulamayız. Böyle bir ihtimal yok. Ne yapıp yapıp buradan giderken çevirerek götürmemiz lazım. Paraları ne yapacağız? Orada geçen, değil mi? Liraya, orada geçen paraya, orada geçen standarda çevirmemiz lazım. Yoksa imkanı yok. Değil mi? Orada geçmez yani bak. Çünkü diyor dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. Yani şuradaki şu beraberliğimiz ömür dakikalarını hem 1000 kat kıymetlendirip hem de bitmeyen, son bulmayan ebedi liralara, ebedi paralara çevirip adeta ne yapıyor? Tohumlarımızı sümbüllettirip 1'e 1000, 1'e 10.000, 20.000, Kadir Gecesi'nde 30.000 kat inşallah ikram edecek Cenab-ı Hak. Şimdi şu değersizlik duygusuyla alakalı çok önemli bir nokta bu. Sadece Cenab-ı Hakk'ın Rahman ismini bir insan bilse değersizlik duygusundan kurtulur. Sadece Rahman ismini. Bilmediğimiz için fani insanların bize değer vermemelerinden dolayı üzülüyoruz. İnsanların arasında değerim yok. Bana kıymet vermiyorlar, itibar etmiyorlar. Akrabalar arasında kıymetim yok. Abi sen bakma bunlara, bunlar parama değer veriyor. Yarın bir gün param olmasa selam vermezler. Bak hep bu değersizlik duygusu. Ama şimdi düşünün ki Emir Sultan Hazretleri sana çok değer verdi. Bütün Bursa değer vermese kaç para eder ki? Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sana değer verse, aman ya Rabbi bir iltifat etse, tüm dünya sana değer vermese bir kuruş etmez. Şimdi neyi okuyacağız biliyor musunuz abi? Emir Sultan Hazretleri değil, Efendimiz de değil. Doğrudan doğruya Allah'ın sana verdiği değeri. Ya kainatın sahibi sana değer verdiyse bu senin için yeter ya. Bu şeref sana yeter. Bu nasıl bir şereftir ya? Adam şimdi valiyle bir görüşme yapmış da Her yerde anlatıyor işte, biz de geçen valiyle beraberdik. Sorduk mu? Sormadık ama adam her yerde sorsan sormasan söylüyor değil mi? Niye? Bir kere şeyi anlatıyordu Bilal abi. Tavşanlı Bilal abi. Tavşanlı'da birisi varmış da bunların herhalde ninelerinden birisi. Onun kocası her yerde anlatırmış ki biz işte ben kaymakamla konuşmuş adamım. Kaymakamla konuşmuş adamım. Ondan sonra geliyormuş evde hanımına bak diyormuş sen kocanı ne zannediyorsun? Bugüne bugün kaymakamla konuşmuş adamım ben. Her zaman diyor böyle onu her yerde ömür boyu anlatırmış. Her seferinde millete bir gün çekmiş demişler ya dede Allah aşkına sen kaymakamla ne konuştun? Vallahi demiş bizim dükkanın önünden geçerken demiş o gün Cumhuriyet Bayramı da ben de bayrak asmamışım. Eğildi içeri bana dedi ki bayrağı unutmayın asın dedi diyor. Biz konuştuk <laughs> o kadar <laughs> böyle bir... Şimdi insan enteresan bir şey bakın abi. Şener abinin bir ifadesi var. Ben diyor birisine sordum dedim sohbette. Sen dedim kimin oğlusun dedim diyor. Ben dedi ki ben falan milletvekilinin yeğeniyim dedi. Ya ben babanı sordum ama yok. Neyi söylüyor? Milletvekilini söylüyor. Niye? Çünkü onunla şeref duyuyor, onunla iftihar ediyor ve kendini onunla bağlantılı olarak satmak istiyor. Daha pahalıya gider, daha çok itibar edilir, daha çok kıymet verilir diye bizim pazarda ne geçiyorsa o cinsten. Şimdi muazzam bir mana var burada abi. Çok muhteşem bir mana bu. Yani Cenab-ı Hakk'ın bize yüklediği değer, bize verdiği kıymet ve bundaki o manevi lezzet. Şurada da bununla alakalı bir ifade var, onu okuyup da. Dünyadaki bu hayatımın hakiki lezzeti ve saadeti nedir diye yine bu hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetine baktım. Gördüm ki bu hayatımın en saf lezzeti ve en halis saadeti imandadır. Şimdi lezzet deyince aklımıza hemen yemek, içmek, gezmek, tozmak geliyor. Saadet deyince huzur, mutluluk. Şimdi imanda ne var ya? Yenmez, içilmez, gezilmez, tozulmaz. İmanda nasıl bir lezzet olabilir? Ne var imanda? Hangi lezzetten bahsediyor? Bakın şimdi. Yani beni yaratan ve yaşatan bir Rabb-ı Rahim'in mahluku. Ben kimin mahlukuyum? Şurada çok müthiş bir ifade var bununla alakalı da. Diyor ki, herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi. Herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse. Ben alemlerin Rabbinin kuluyum. Beni kulluğuna kabul etti. Beni huzuruna aldı. Alnımı secdesiyle şereflendirdi. Bana rütbe taktı. Kulluk rütbesini taktı. Ha. Şimdi bu muazzam bir şey ya. İnsan şunu azıcık hissedebilse var ya. Şimdi diyelim şuradan çıktık giderken tahkir için söylemiyorum. Kundura boyacısı karşımıza çıktı veya bir eskici karşımıza çıktı. Dedi ki sana çok değer veriyorum dedi. Ne deriz ya bu adam piyasada değersiz bir adam. Maddi olarak söylüyorum. Hani insanların değeri parayla ölçülmez de. Ya deriz bu adam bana değer verse ne olur? En fazla topladığı hurdaları verir. Ama bunun yerine Değil mi? Padişahla denk gelseniz, padişah dese ki sana çok değer veriyorum dediği andan itibaren Allah Allah. Bir anda bütün hayat standartlarınız değişir. Çünkü padişahın gözünde değerlisiniz. Şimdi bakın alemlerin Rabbinin gözündeki değerimiz, kıymetimiz. Cenab-ı Hak beni kulluğuna kabul etti. Allah Allah. Hele hele o teheccüd var ya, teheccüde böyle herkes yatak yorgan, sen o anda gecenin karanlığında kalkmışsın. Cenab-ı Hak seni özel seçmiş. Tenhada gel. Herkes mışıl mışıl uyurken, herkes sevdiğiyle beraberken sen de benimle beraber gel. Nasıl bir mana ya? Yani şu anda şurada olmak, şu manayla meşgul olmak, bu bir seçilmişliktir ya. Yoksa Allah aşkına abi aklımı seveyim, ben kendim düşündüm, taşındım, geldim buraya. Allah aşkına Cenab-ı Hak nasip etmeseydi herkes kendini düşünsün. Nefsin eline kalsaydık buraya mı gelirdik yoksa kim bilir nerelerde nelerle meşgul olacak. Bazen Bediüzzaman Hazretleri yanındaki talebelerine diyormuş ki sizi Cenab-ı Hak seçmiş. Şanslısınız siz. Sizden daha zeki, daha akıllı, daha istidatlı, kabiliyetli insanlar kahve köşelerinde çürüyüp gidiyorlar. Siz onlardan daha mı akıllısınız? Daha mı zekisiniz? Daha mı istidatlısınız? Daha mı kabiliyetlisiniz? Hayır. Cenab-ı Hak sizi ne yapmış? Seçmiş ya. Hem de akla, zekaya, kabiliyete, paraya, pula, değil mi? İstidada şuna buna bakmamış. Öyleyse madem ki bizi seçmiş, biz layık olmadığımız halde bizi seçtiyse hiç olmazsa şu manadan uzaklaşmamak için biraz gayretimiz olacak. Ne diyor bakın, herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse ve ubudiyetle, kullukla hizmetine girse ve ecelin idam ilanını kendi hakkında terhis tezkeresine çevirse, ne kadar memnun ve minnettar ve ne kadar müteşekkirane iftihar edebilir, kıyas edilir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetine baktım. Gördüm ki bu hayatımın en saf lezzeti ve en halis saadeti imandadır. Yani beni yaratan ve yaşatan bir Rabb-ı Rahim'in mahluku ve masnuğu ve memlükü ve terbiye gerdesi ve nazarı altında olmasına. Şimdi mahluk ne demek? Yaratılmış demek. Masnu sanatı demek. Masnu demek sanatı, onun sanatı demek. Şimdi üzerimizde elbiseler var. Pazardan aldığımız pazar malı olanlar var. Macir pazarından aldıklarımız var. Kapalı çarşıdan aldıklarımız var. Bir de markalar var. Şimdi adam marka giyince kendini daha iyi hissediyor mu? Evet. Pazar malı giyince kendini o kadar onurlu hissetmiyor. Adam şöyle markayı giydi mi bir de o markayı ne yapıyor? Efendim?
16 Vito Mercedes.
Mercedes Vito, BLM.
16 BM
Bizim değil. Öyle mi? Evet. Ekrandaki izleyenleri de ilan etmiş olduk. Allah razı olsun. Evet. Nerede kaldık? Marka. Adam şimdi markadan niye iftihar duyuyor? Kendini daha iyi hissediyor. Ha böyle bir şey yoktur canım. Ya yoksa adam götürüp de değil mi o kadar parayı markalara niye yatırıyor ya? Sağlamlıksa onlar kadar sağlam başka yerlerde de bulabilir. Ama illa götürüyor, markaya parayı yatırıyor ve o marka insanlar içinde itibar edildiği için o markayı görenler de ona daha çok itibar etmiyor mu? Aynı o evini satıp da araba alan adam gibi. Şimdi enteresan bir şey. Kendisini değersiz hisseden insanlar o markaların etiketleriyle kendilerini değerli gibi göstermeye çalışıyorlar. Çünkü onunla kendini değerli hissediyor. Halbuki sen üzerindeki elbiseden daha değerlisin. Daha kıymetlisin. 40. Hoca'nın bir hatırası var. Dün de konuştuk. Barış Manço'yla herhalde Erzurum'da bir vesileyle bir yemek toplantısında bir araya gelmişler. Neyse Barış Manço'ya demiş ki şu kullandığınız çanta demiş deri mi, meşin mi, kıymetli mi? Evet. Üzerinde de diyor çantanın gümüş aksesuarlar var. Bu deri çantaya bu gümüş aksesuarlar değer katar. Çünkü gümüş deriden değerlidir. Fakat baktım diyor bütün parmaklarında yüzük var. Bu yüzükler de gümüş. Ama bu yüzükler sizin parmaklarınıza değer katamaz. Çünkü sizin parmaklarınız o gümüş yüzüklerden daha değerlidir deyince, öyleyse insan daha değerli olanla değer kazanacak. O halde sana değer katanın ne olması lazım? Sana ne değer katar? Senden daha kıymetli bir şey yok ki kainatta. Neyle değer kazanabilirsin? Yaratılmışların en kıymetlisi sensin. Öyleyse senin değerin de ancak Yaradana kullukla olur. Sana kıymetli olan bir şey kıymet katabilir. Senden kıymetsizler sana kıymet katamaz ki. Ne o markalar, ne şunlar, ne bunlar hiçbiri seni kıymetlendiremez. Sen hepsinden kıymetlisin zaten. Sana kıymet katan ancak senden daha kıymetli olması lazım. Öyle deyince çok şaşırmış Barış Manço. Hayatımın dönüm noktası oldu demiş bu zatla konuşmak. Yani hakikaten mevzu ne kadar kıymetli bakın. Ben falan markanın elbisesini giydim. Falan markanın saatini taktım. Milyon dolarlık saatler var ya. Burada tam şu, o zaman bu salon bu kadar büyük değildi. Şu ortadan bölüktü. Hacı abinin oturduğu yerde oturuyoruz, sohbet ediyoruz. O arada Sakarya'dan birisi gelmiş. Zengin bir abi. Yanında da oğlu var. İşte 22-23 yaşlarında oğlu. Yanındakiyle muhabbet ediyorlar. Ben de karşısında oturuyorum. Saatini gösterdi. Tabii göstermesi lazım o saati. O saati böyle üzerine elbisesini çekip de gizleyemez. Dedi ki ya kaça aldın bu saati falan deyince dedi 20 bin dolar. Öyle deyince benim şöyle kafam gayri ihtiyari döndü. 20 bin dolar. <laughs> Ondan sonra acaba dedim altın mı gümüş mü şu mu bu mu falan baktım plastik. Öyle deyince adam dedi ki ya bunun neyi var 20 bin dolarlık?
Abi dedi markası bilmem ne markası. Tamam da o marka saatler var piyasada satılıyor. 100 dolar alırsın. İçini okur musun dedi. İçinde İngilizce bu saatin neyi yazıyormuş biliyor musunuz? Bu saatten sadece o marka 100 tane üretmiş. Dünyada 100 tane var bundan. Özel üretim. Ha, o da o 100 kişiden birisi. Dünyanın en çok itibar ettiği markanın ürettiği saatin 100 kişiden birisi. Ben hemen muhabbete girdim. Allah Allah dedim ya nasıl bir şeymiş, şöyle çevirdim baktım dedim ya değerli bir şey de yok içinde ama bak şimdi hiç değerli bir maden yok içinde. Plastik bildiğin safi plastik. Ama o 100 kişiden biri olmak var ya, yani o marka bana itibar etti. Bana değer verdi. Ben o 100 kişiden biriyim. Dedim ki ya bu saatten 10 tane olsaydı ne olurdu? O da var abi dedi. Onlar 200 bin dolar. Onu da alan var mı dedim. Tabii ki abi dedi ya. O da aynı saat ama orada içeride sadece ne yazıyor? 10 kişiden biri. Allah Allah ya bu saatin. Dedim bir tane var dedi abi. Milyon dolar dedi. Milyon dolar. Tek bir tane üretiliyormuş o. O saat markası senede bir tane üretiyor ondan. Onu da dünyanın zenginleri açık artırmayla alıyorlar. Onu da dedim alan var mı dedim ya milyon dolar verip de bu saati olmaz mı abi dedi. 2035'e kadar dolu siparişler. Vay be. Niye böyle? Dünyaca meşhur bir markanın özel üretimi tek. Dünyada onların gözünde, onlara göre, onların değer verdiği teksin. Tek. Vay be. Dedim ki bu marka böyle. Bir de daha pahalı bir marka var. Onun dedim bir tane özel ürettiği tek saati almaya kalkışsak abi o 3 milyon dolar, 5 milyon dolar vay be. Bak marka büyüdükçe ücret de ne yapıyor? Büyüyor. Sonra mevzuya girdik. Dedim ki kardeşim bak şu markanın bu markanın değil. Dünyaca meşhur markanın değil. Bütün kainatların sahibi seni tek yaratmış. Bak şu sima sadece sende var. Şurada ne yazıyor biliyor musun? Kainatın sahibi tarafından özel üretildi. Dünyada tek kişi de var. Bir kişi de. İkinci bir kişi var mı? Aynı modelde yaratılan var mı? Parmak izin de tek. Ses tellerin dizilişi Allah Allah. Hücrelerine kadar, zerrelerine kadar, gen şifrelerine kadar teksin ya. Falan markanın teki olmak 20 bin bilmem 200 bin dolarsa, öbür markanın teki olmak milyon dolarsa, kainatın sahibinin teki olmak, özelsin, bir tanesin sen ya. Seninle özel ilgilendi. Sen seri üretim değilsin. Baskıdan çıkan diğer mahlukat gibi değilsin. Sen bir tanesin. Şimdi bu nasıl bir şereftir ya? Hani böyle şöyle düşünün. Buradan hep beraber valinin huzuruna gittik. Vali şimdi herkesi dinliyor. Hep beraber konuşuyor. Ama seni özel çağırdı. Tek aldı huzuruna. Aman ya Rabbi nasıl bir şeref ya. Bakın bütün mahlukatı Cenab-ı Hak muhatap almış ama seni tek olarak huzuruna çağırıyor. Seccadeye davet ediyor. Gel huzuruma diyor ya. Şerefe bak. Şimdi insan bu şerefi hissetti mi daha başka kimsenin alkışlarına, itibarlarına, şunlara, bunlara dönüp bakmıyor bile ya. İzzet buradan kaynaklanıyor. Hani bütün mektupların başında ne diyor? Aziz Sıddık kardeşlerim. Yani Allah'ın itibarıyla şereflenen bir insanın başkalarının itibarına, iltifatına, başkalarının sana yükleyeceği şerefe hiçbir ihtiyacı yoktur. Olamaz.
Değerin ayarı değer.
Evet. Şöyle abi, o mana. Yani sen şimdi Cenab-ı Hakk'ın çok kıymetli antika bir sanatısın. Çok kıymetli antika bir sanatı adam eskiciler çarşısına, hurdacılar çarşısına götürürse orada adam ne der? Teraziye koyar. Ya abi sen ne yapıyorsun ya? Bu Fatih Sultan Mehmet Han'ın hançeri. Abi kusura bakma, burada terazi konuşur. Demirin kilosu 2 lira. Kaç kilo geldi? 3 kilo, 6 lira, al yürü. Ya olur mu öyle bir şey? Suç kimde? Suç o antikayı antikacılar çarşısında milyon dolarlara satacakken getirip de hurdacılar çarşısında pazarlayanda. Yani biz kendi değerimizi değersiz insanlara kendimizi pazarlayarak çok düşürüyoruz. Onların dünyasında değer yok ki. Suç kimde? Şimdi şurada insanın neyine değer veriyorlar? Abi diyor geçen birisi, Bursa'nın en büyük müteahhitlerinden bir tanesi elinde tepsi bize çay dağıttı diyor ya. İyi tanıyorum kendisini diyor. Bu nasıl bir şey diyor. Sohbete gelmiş de o gün de bir abi çay dağıtıyormuş. Şimdi garip bir şey bakın. Burada adamın parasına, malına, mülküne, binalarına, şöhretine, şuna buna değer verilmiyor. Bu pazarda ne geçerli? Yaradılanı severim, Yaradan'dan ötürü. Allah sev dediyse hepsi bir. Şimdi bu pazarda insan kendini Allah'a satıyor. Sana en yüksek değeri verecek, en yüksek pahayı verecek Allah'tan başkası var mı? Ama sen kendini değersizleştirip götürüp hurdacılar çarşısında, yani maddeye, paraya, şöhrete, şuna buna değer verenlerin pazarında kendini satmaya, orada değer kazanmaya çalışırsan orada çok kıymetsiz, çok değersiz bir ücrete gidersin. Suç kimde? Suç bizde. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.